Skomina yardımcılarına bakıyor. Milli takıma başarılar. Fellaini. Vertonghen. Fellaini. Sert vurdu Fellaini.
Şimdi eğer sola çok çabuk dönebilirsek, evet böyle birebir bırakırsak Arda'yı geçip tehlike yaratırız.
Arda gitti rakibin üstüne. Arda gitti. Arda ortayı yaptı. Tuncay vurdu kafayı. Tuncay vurdu ama olmadı, olmadı.
Evet. Evet, birebir bıraktığımız zaman yaratır yani Arda.
Birebir Tuncay.
Bu orta değil, bu pas yani direkt pas attı.
Emre Servet ceza sahası içinde. Kale sahasını geçti.
Al önü, aferin.
Hamit aldı topu. Kaleye doğru dışarıya.
Tabii orta yapmak istedi ama şimdi hücumda Hamit tarafından hiç gitmiyoruz. Çok yük biniyor Arda yani. O da sonuçta bir insan var. Hep Arda ama.
Tuncay mücadeleyi kazandı.
O yapar.
Arda. Tuncay ortada. Arda rakibin üstüne gitti, ceza sahası. Top hala Arda'da. Arda çevirdi.
Aferin oğlum sana.
Arda yerden.
Daha ne yapsın ya adam? Ne yapsın ya adam da?
Kampanya uzaklaştırıyor.
Yani bir oyuncu ne yapacak yani? 3 tane adamla uğraşıyor, geçiyor, sıfıra giriyor. Ama tabii insan sonuçta yani.
Orada da
Tek taraflı hücum çok yük biniyor.
şimdi bu tip pozisyonlarda şöyle bir gerçek var. Gerd Müller'i arıyorsun burada. Almanları biraz. Fırsatçı oyuncuyu arıyorsun burada. Vermaelen. Fellaini.
Evet, evet. Mehmet mi çıkardı?
Hakem korneri gösterdi. Ceza sahası içinde Vermaelen.
Şimdi bakın biz adam markajı yapıyoruz. Belçika alan markajı yapıyor. Şu anda oyuncularımızın hemen hemen tamamı adam adam oynuyor.
Çok uzun takım. Kale sahasına gol oldu.
Eyvah eyvah eyvah.
Belçika öne geçti. Van Buyten
Kalmadı ki adam adama markaj yani.
topu ağlara gönderdi. Leekens görüntüye geliyor. Bayern Münih'i Van Buyten hava toplarının usta oyuncusu.
Şimdi Kazakistan'da bu benzer pozisyonu yayında gösterelim. Aynı pozisyonda rakip burada out attı. Bu kez gol attı. Adam artık ama kalmadı. Zaten iyi kafaya çıkan oyuncular.
Dembele. Fellaini kendini gösterdi. Fellaini ceza sahası içi.
Eyvah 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 eyvah. Yapma penaltı falan.
Onur.
Eyvah eyvah eyvah.
Çok kritik bir an yaşıyoruz. İnanılmaz bir pozisyon yaşadık. Atağı sürüyor Belçika'nın. Ceza sahası kafa direkten dönüyor.
Offside.
Hakem offside. Offside.
Yani
Ceza sahası içinde tam bir gerilim filmi.
ya biz ikinciyi yemeden şu değişikliği yapalım da devreyi falan beklemeden. Çünkü oyun gidiyor yani sonuçta. Oyunun başından beri yani biz kazanamayacak gibiyiz yani. Sonuçta teknik direktör devreye girecek.
İşte pozisyon Fellaini. Onur'un o hamlesi, Fellaini'nin ayağını olsa penaltı olacak orada. Hakem çok yakın pozisyonu. Mehmet Aurelio, Emre topun başında. Arda hemen arkada Tuncay. Kale sahasının üstüne bir kafa dışarıya. Ömer kafayı vurdu. Alderweireld. Sol kanattan gelişiyor Atalanta İsmail süratli.
Kemal biraz daha sür. Aferin.
İsmail gitti. Ceza sahası İsmail.
İyi yere gitti.
Top sekti. Gol pozisyonu. Kaleciden dönüyor. Hadi Osman!
Gol oldu. Buyurun.
Gol! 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 Hamit attı. İşte bu anı bekliyorduk. Ayağa kalktık. Gol gol diye bağırıyoruz. Türkiye 1, Belçika 1. Hamit attı. 48. dakika. Mükemmel bir anda gol geldi. Tribünler ayakta. Belçika karşısında beraberliği yakalıyoruz.
Ya şimdi sürpriz mi geliyor? Hayır, sürpriz. Futbol matematik değil. Futbolu matematiğe çevirmeyeceksiniz işte. Futbol doğru adamlarla oynanır. Doğrusu bir tane santrforun var, oynatıyorsun. Tuncay'ı markajdan kurtarıyorsun. Hamit'i markajdan kurtarıyorsun. Anlatabiliyor muyum?
İşte gol.
Bir rakibin bir dengesi bozulsun. İki stoperi sarı kartı, dur bakalım.
Hamit. Değişik açılardan beraberlik golü.
Aferin Ömer. Aferin aslanım.
Ömer. Tuncay. Tuncay faullü bir hareket olabilir miydi?
Oo, sarı kartı var, attı attı.
Şimdi oldu.
Güle güle.
Şimdi oldu.
Güle güle. Güle güle.
Şimdi oldu.
İki stoper de sarı kart var.
Kompany kırmızıyı da gördü ikinci sarıdan.
Oyunun ilk yarısı olsa görür mü kartı? Görmez. Hiç zorlama yok.
Belçika 10 kişi kaldı. Artık her şey bize dönüyor. Kompany bu pozisyonda sarı kart gördü.
Bu tür
İlk sarı kartıydı.
Tuncay Hamit'e yaptığı bu hareket atılacağını anladı burada.
At sağ uzun.
Pas Emre'den.
Gir Arda, gir Arda, gir Arda, gir Arda.
Hamit topu çevirdi. Top sekti. Gol pozisyonu.
Buyurun, buyurun.
Gol!
Attık.
Semih, Semih, Semih.
Ben diyorum ama.
Kadıköy'de Semih attı.
Evet.
Milli takım 2-1 önde.
Evet.
Gol geldi. Semih mükemmel başladık ikinci yarıya.
Evet.
Semih'in golü. Türkiye 2 Belçika 1.
Evet, devam, devam.
Türkiye 2 Belçika 1. Semih bu pozisyonlarda kesinlikle affetmez.
Stop.
Ve topu gördü. Filelere attı.
Stop. Aslında ben sola bırakır diye düşündüm. Sağına bıraktı. Tabii şimdi Belçika düşünecek. Şimdi hazırlıksız yakalanıyor. Bak arkadan Tuncay da geliyor. Şimdi bu tür pozisyonlara hazırlıklı olalım. Eğer diri kalırsak oyunun sonunda hep 4'e 2 falan yakalayacağız.
Hamit'in ortasında binlerce seyirci ayağa kalkıyor. Semih golü koklayan, golü yaşayan, golü yaşatan oyuncu. 2-1 öndeyiz. Türkiye 2 Belçika 1. Fellaini ortada. Friki kullanıyor Belçika. Onur çıktı, boşa çıktı.
Volkan yap. Onur ya. Onur yapma oğlum Onur ya.
Kale bomboş.
Onur ya. Eh Onur ya.
Bu bizi çok üzen bir gol oldu.
Yapma oğlum ya.
Van Buyten golü attı.
Yapma oğlum ya. Yapma Onur ya. Maç öncesi söylüyoruz işte. 20-30 yaşında tecrübeli kaleci gibi yan toplara şu şey çıkıyor, şuursuz çıkıyor.
Onur, bir kalecinin boşa çıkması demek her şeyin bitmesi anlamına geliyor ceza sahasında.
Yani konsantrasyon üst düzeyde olacak 10 kişi takıma karşı böyle gol yersin yani.
Van Buyten.
Zorla yiyoruz yani.
Emre gitti. Pas Emre'den. Semih. Tuncay ortada. Arda.
1-0'a kadar oğlum sen.
Arda.
Gidersin, geçersin onu. Geçersin onu sen sıfırlayın.
Gökhan desteğe geldi. Arda.
Korner.
Korner. 77. dakika Hiddink yedek kulübesi. Herkes ayakta heyecan içinde. Hamit kullandı.
Bir daha oyna.
Gökhan, Hamit.
Al Gökhan.
Tekrar Gökhan'a. Orta pozisyonu. Yerden. Arda gol!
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 Arda kontenjanımızı yine kullandık da.
Arda! Arda! Arda gol! İşte attık golü yine.
Evet.
Türkiye 3, Belçika 2. Nefis bir gece yaşıyoruz. Sonu bizim için iyi olsun. İşte gol. Beklediğimiz gol. Beklediğimiz goller. Hepsi ikinci yarıda geliyor. Yine ayağa kalkıyoruz.
Çarptı da Arda vuruşunda.
Arda Fellaini'ye çarpıyor, ağlara gidiyor. Sevinçle ayağa kalktığımız gol Gökhan. İşte gol. Kaleci terse yattı. Kaleci terse yattı. 3-2 öndeyiz.
Selçuk yapma faul. Selçuk yapma faul.
Azal ortaya. Şut pozisyonu verdirmememiz lazım. Son saniyelerde Belçika bütün hatlarıyla yükleniyor. Maç bitti maç. Süre geçiyor. Ceza sahası için orta.
Ömer'i yalnız bırakma.
Fellaini top indi. Maç bitti.
Gitti.
Maç bitti.
Gitti.
Maç bitti. Kadıköy'de bayramı yaşıyoruz.
Evet.
Maç bitti. Maç bitti. Maç bitti.
Bizim rakibimiz Almanya.